Arkadaşlar bugün sizlerle beraber göz şeker deniyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar göz şekerimiz burada. Hemen açalım. Bir dakika. Açtım. Şimdi tadına bakalım. Şöyle ikinci A S M R. Ulan çok güzel. dokuz yüz doksan dokuz kere yedim. <laughs> Hiç videosunu çekmedim. İlk defa çekeceğim. Şöyle gösteriyor. Kendimi de görüyorum ama benim yüzümü göremezsiniz. Hemen şunu alalım şuradan. Ellerim bal gibi temiz. Hiçbir şey. Çok yapışkan. Çık. Çık sen kardeşim. Arkadaşlar ben şunu hemen çıkartıp geliyorum. Yapışmış iki saattir zor çıkarttım. Şimdi bakalım tadına. İçinde kırmızı bir şey var. Hemen ısıralım. İçinde şöyle kırmızı bir şey var. Görmüş olduğunuz gibi. Bence güzel tadı. Arkadaşlar ee, ben on beş liraya aldım. Valla bak küçücük şey on beş lira. Niye bunun on beş lira? Bir, hemen bir tane daha ısırık alayım. Arkadaşlar canınız çektiyse özür dilerim. Ee, biz bunu yani bütün marketlerde satılıyor. Bütün marketlerde satılmıyor ama ben bunu çok nadir buldum. Tek başıma gittim. Akşam akşam. Saat şu anda bakmam gerekiyor bir. Saat şu anda yirmi bir otuz beş geçiyor. Daha saat dokuz. <laughs> Ay pardon sekiz. Şimdi hemen yiyelim bunu da. Bal gibi. <laughs> Çok güzel. Ellerim kirlendi. Olamaz. Ellerim. Ya bu siyah şey ne? Kardeşim gider misin? Ya bu ne? <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu kadardı. Al çok güzeldi. Yemenizi tavsiye ediyorum. Tabii <laughs> paranız varsa. Ellerim yapış yapış oldu. Birazdan yıkayacağım. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardı. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.